Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videonun konusu Resident Evil Village bilgisayar oyunuyla ilgili. Bu Resident Evil Village'in save konumunu, yani kaydedilen konumunu da göstereyim arkadaşlar. C'de kullanıcılara giriyorsunuz. Buradan kendi kullanıcı adınızı tıklıyorsunuz. Benimki bu. Burada arkadaşlar görünümden gizli öğeleri göster var. Bunu tıklıyorsunuz. Buradan AppData. AppData'ya giriyorsunuz. Roaming. Şunu tıklıyorsunuz yani. Kullanıcı adını girdiniz. Benim yaptığım gibi bunu tıklayın buradan. Buraya girin. Burada arkadaşlar Empress var. Buradaki bütün EMPress'in içerisindeki bütün dosyalar arkadaşlar Resident Evil Village ile ilgilidir. Bunu gördüğünüz gibi burada. Da bunun içinde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu dosyayı bir yere alıp kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Arkadaşlar oyununuza. Silseniz bile yani tekrardan yükleyip kullanabilirsiniz. Bu şekilde save lokasyonunu göstermiş olduk arkadaşlar. Biz arkadaşlar burada görünümü açmıştık, hatırlıyor musunuz? Buradaki gizli öğeler açıktı arkadaşlar az önce. Bunu buradan kapatın. Resident Evil için açmıştık. Bölgeyi de arkadaşlar eski haline getirmeyi de göstereyim. Biliyorsunuzdur ama tıklayalım buraya. Bölge yazıp Türkiye. Buraya da Türkçe deyin. Türkçe Türkiye. Çarpılayın. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunu çalıştırıyorum. Gözünüzün önünde. Oyun açılacak mı açılmayacak mı? Bunlardan birazcık bahsedeyim. Sabırla bekliyoruz arkadaşlar. RAM'imi görüyorsunuz. %69. Şöyle hatta bir bakalım. Hatta şu an açılıyor, evet. Açtığım için. %69 RAM. 8 GB RAM ile %69'da bakalım oyunu açabiliyor muyuz? Bir deneyelim. Şimdi bu oyun açılmayacak ben biliyorum ama yine de beraber bir sonucu görelim arkadaşlar. i5 3470 işlemci kullanıyorum. Bunu söyleyeyim.
Şimdi bu arkadaş çalışmıyor. Neden? Bu böyle siyah ekranda kalıyor. Resident Evil Village siyah ekran sorunu diyoruz biz buna. Veya oyundan atma sorunu. Neden bu böyle yapıyor? Şundan arkadaşlar, bu oyunun bir sıkıntısı var. Bunu kapatacağım. Şimdi RAM'de açık kalacak bu. Şöyle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi RAM'de açık kalmış durumda. Bunu buradan iptal ediyoruz. RAM'imiz %58'e iniveriyor. Şimdi arkadaşlar, bunun açılmama sorunu, bazıları demiş işte dilden siyah ekran sorunu Resident Evil Village. Orada sorunu çözmemiştik. Ekran kartıyla ilgili alakalı bir şey söylemiştim. Şimdi siyah ekran sorununu çözüyoruz arkadaşlar. Resident Evil Village'in siyah ekran sorunu bölge ile ilgilidir arkadaşlar. Buradan Windows 10 bölge ayarlarına giriyoruz. Buradan İngilizce yapıyoruz arkadaşlar. Beni takip edin. Amerika. Yanlış oldu burada. Amerika nerede burada? Amerika Birleşik Devletleri olacak. Evet, şu. Buradan da arkadaşlar İngilizce i'ye bir defa basıyoruz. Buradan yukarıya doğru çıkıyoruz. Buradan da Amerika'yı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. İngilizce'de. Amerika diyecek. Bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar, çarpılıyorsunuz. Gördüğünüz gibi saatimiz değişti. Oyunumuza tekrardan girmeyi deniyoruz arkadaşlar. Bakalım girecek mi? Bence girecek. Bir bakalım. Bu sorunu böylece çözelim. Dille falan alakası yok yani. Bunun dildi, Türkçe yamaydı, bilmem neydi, bunlarla alakası yok. Düzgün bir şekilde kurduysanız tabii Türkçe yamayı bahsediyorum. Yanlış bir şekilde kurduysanız oyun hata verecektir. Açılıyor. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Burada tıklamıyorsunuz. Oyun içine bir giriş yapıyor. Sabırla arkadaşlar bekliyoruz. Buyurun. Karşınızda Resident Evil Village. Arkadaşlar oyun açıldı. Demek ki neymiş? Bölge. Size gösterdim canlı canlı nasıl açılmadı, nasıl açıldı. Evet.
İşlemcim i5 3470, ekran kartım R7 370 Gaming Edition kullanıyorum. 4 GB'lık versiyonu. UOC bir de onu söylemek lazım MSI'ın. Laptop ekran kartı falan değil. Dahili grafikten falan bahsetmiyorum yani. R7 370'in 2 GB'lık ezik versiyonları var. OC olmayan. Onları kastetmiyorum. Yükleniyor şu an. Bilgisayarım arkada işlem de yapıyor. Bu yüzden biraz kastı. Şöyle giriyorum. Gördüğünüz gibi. Ben son bölüme falan gelmiştim. Oyunu bitirdim. Kaldıracağım arkadaşlar. Her neyse benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. 5 dakikanızı ayırdığınız için de sağ olun. Bu kadardı arkadaşlar çözümü. Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız kanala abone olabilir. Bana destek verebilirsiniz arkadaşlar.